Bir yiğit gurbete gitse, gör başına neler gelir. Garip sılayı andıkça
Bir gurbet kuşunun yürek derinliğinin sesidir bu. Hiçe sayıp kale almamazlık etme sakın, olur mu? Bir görüp hemencecik bağladım bütün umudumu. Oysa kendimce giderken birden şaşırdım yolumu.
Yaş gözüne
Oldu mu ey benim gül yüzlüm, şimdi bu da oldu mu? Şimdi bu da oldu mu?
Bağrıma basarım
Uğraşı, uğraşı ekmeğiyle aşı, umursamaz yazla kışı. Ela gözlü, ela gözlü kalem kaşı, unuttun mu?
akıttım gözümden yaşlar.
Unuttun mu gurbet kuşu? Unuttun mu gurbet kuşu?
Yavrusunu yitiren kuşlar
Bir gurbet kuşu da artık dile geldi, ediyor kelamı.
yuvasına döner gelir.
Hadi söyle gülüm, bunca yapılanlar bana reva mı?
Yavrusun yitiren kuşlar
Onca çile, olanca hüzüntünden çıldırtıyor adamı. Bin kere çaldım, bir kez de açmadın gönül kapını.
yuvasına döner gelir.
Yaktın ey benim gül kokulum, şimdi yaktın canımı. Şimdi yaktın canımı.
Kocadım çekemem
Kırartıp, kırartıp ağarttık şu başı, kırkı çoktan devirdik yaşı.
bağrıma dökemem
Nedir, nedir niye bu sevda telaşı? Yoruldun mu? Yoruldun mu gurbet kuşu?
yarim bana kötü sözü, kara bağrım
Yoruldun mu gurbet kuşu? Bir gurbet kuşu özlem hasret içinde kaldı buralarda. Ben keza düşmüşüm de eğlenceyim o oyunlarda.
yarim bana kötü
Söyle gülüm, şimdi mesut bahtiyar mısın oralarda? Gökler boşaldı bağrıma, ıslansam da yağmurlarda, kordayım ey gül bakışlım, ateşin korlarında, ateşin korlarında.
kara bağrım deler gel. Evredinin önü söz,
Çalışır, çalışır on para maaşı, mazlumu zalime karşı.
atalardan almış
Sermişler, sermişler yere naaşı. Vuruldun mu, vuruldun mu gurbet kuşu?
yarinden ayrılan yiğit sılasına
Vuruldun mu gurbet kuşu? Bir gurbet kuşu da selam ediyor buralardan sılaya. Mecnun gibi divane yollarda çıkmış yâri aramaya.
yarinden ayrılan yiğit
Her gün hayalim sıladaki umurumda değil Almanya. Oysa yarın aşkı da hasret bıraktı bu yüreği sevdaya.
sılasına döner gelir.
Takatım yok ey gül gönüllüm, yok sılaya varmaya, yok sılaya varmaya.
Yaş akar Olan yaşa,
Takatım yok ey gül gönüllüm, yok sılaya varmaya, yok sılaya varmaya.
söylerim coşa coşa.
Hasretlik, hasretlik zor gül duruşlum, yanıyorum, yanıyorum o sevdanla.
İş düşünce garip başa,
Yaşamak, yaşamak zor gül sevdalım, kala kaldım, kala kaldım bu diyarda, kala kaldım bu diyarda.
düşünerek gider gelir. İş düşünce garip başa, düşünerek gider gelir. Düşünerek, düşünerek gider gelir.
Gurbet kuşu, gurbet kuşu.